Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir efsane bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Geçen gün bildiğiniz gibi aha da şu videoyu atmıştık. Bir kız arkadaşımız, biz kız kardeşimiz, takipçimiz kasalarını biriktirmişti ve demişti ki bunu benim için açar mısınız falan. Biz de onun için açmıştık. Böyle çıtır şanslıydık ama Poseidon'u tek atmamız o videoyu kurtarmıştı. Şimdi yine bir kardeşimiz mevcut dostlar ve gerçekten emeğin içinden geçmiş. Bulut hoş geldin bu arada. Bulut var her zamanki gibi yanımda.
Hoş buldum abi.
Bulut hoş geldin kardeşim.
<chuckles> Hoş buldum abi.
Yine Bulut sayesinde Bulut'a ulaşmış. Ben de kardeşimizi o şekilde gördüm. Daha sonra da konuştum, ses falan attım hani kendisine ki dolandırılmasın diye. Çünkü bu şekilde arkadaşlar buradan bilgilendirme geçeyim. O kasa birikimi açma videomuz çok sevildiği için birçok kardeşimizi dolandırmaya falan çalışıyorum, haberiniz olsun. Ben kendi Instagram hesabımdan size yazıyorum. Şöyle Bulut'un ve benim hesaplarım ekranda çıktı. Ne olursa olsun hesap isteme konusuna gelince ben kendi Instagram hesabımdan yazıyorum. Doğru değil mi Bulut?
Doğru abi.
300 bilmem kaç bin takipçili Instagram hesabımdan direkt hatta ses kaydı atıyorum bilerek ki kimse sizi dolandırmasın diye dostlar. Lütfen bu tuzağa düşmeyin.
Bir de şey, biz kimseden istemiyoruz bir şey. Bizim adımızı
Aynen, aynen öyle. Lütfen, lütfen, lütfen dolandırılmayın.
Onu da söyle abi.
Lütfen. Kimseden hiçbir şey istemiyoruz biz.
Aynen.
Şimdi bu kardeşimiz dostlar bakın 1897 tane klasik kupon parçacığı, 52 tane premium sandık, bir de 1075 tane malzeme sandığı, ayrıca 4 tane 7 günlük <laughs> sınırsız kartı falan var.
Nasıl bir
Ayrıyetten dostlar bakın 1075 tane kupon var malzemenin ama ayrıca 89 tane de malzemenin sandığı var.
Manyak.
Yani inanılmaz. Kardeşimiz inanılmaz bir emek vermiş ve bizim açmamızı istemiş. O yüzden yani ben şimdi durur muyum? Tabii ki de o kardeşimize bir sürpriz yapmak lazım. Hemen şöyle UC miktarına bakalım. Gördüğünüz gibi dostlar 40 UC'si vardı ve 8140'a çıktı. 8100 UC ekledim karşımıza. Bu da benden ona hediye olsun. Öncelikle dostlar videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Bu mükemmel emeğe de zaten birer like atılır yani. Buradan Mehmet Ali kardeşime tekrardan helal olsun diyorum. Yani mükemmel bir sabır cidden. Şimdi biz şunu bir kasaya dönüştürelim önce.
107.
107 tane oldu ve 196 tane <laughs> malzeme sandığı oldu.
<chuckles> Malzeme sandığını alacaksın komple bu arada.
<laughs> Malzemeyle başlamayayım değil mi?
Premium'la başla.
Premium'la başlayıp klasiğe geçelim.
Evet.
Malzemeyle başladığımızda arkadaşlar malzemeden bir tane kırmızı alıyoruz. Bütün şansımızı oraya veriyoruz yani harbiden.
Aynen öyle. Zaten ne çıkacağı da belli.
Aynen.
BP'ye bak.
1 milyon 400 bin BP <laughs> tam stokçu çık.
G paraya falan baksana abi. Bu tam stokçu.
Abi farmer bu çocuk, farmer. 13.
13.000 G para. <chuckles>
Kardeşim Mehmet Ali sen nasıl bir biriktiriyorsun ya böyle? Şimdi 1900 tane kuponu dönüştürüyorum abi.
Manyak. 190.
190 tane klasik. Ha bu arada hesapta buz diyarı yok. Direkt ona baktım. Allah'ım çıkarsa bak daha önceki videoda da söylemiştim. Şu anda da söylüyorum dostlar. Kendi hesabımdaki kutu açılımını boş verin. Bir takipçimin hesabında böyle bir şey yapıyorsam en iyisinin olmasını istiyorum. İnşallah çok güzel şeyler çıkar ve özellikle buz diyarı çıkarsa kafayı yerim bak. Harbiden yıkarım burayı.
Senin daha çok hoşuna gidiyor.
Bak bu evi yıkarım.
Bir tane de premium'u şuradan alıyorum. Şimdi diyoruz ki bu premium'la başlayalım, doğru mu?
Evet abi.
Premium. Aa. <laughs>
<laughs> Yok artık ya.
Premium sandık yok. Ağzına sıçayım böyle. Ben malzemeyle başlamak istemiyorum.
O zaman kafana göre.
O zaman şunu bir eşitleyelim önce. 6 tane düz bir malzeme açayım. Ben 190 190 yapalım, tamam mı? Mantıklı mı?
Mantıklı.
10 ondan 10 ondan. Bak bu mantıklı bence.
Evet. Mantıklı bence.
Şöyle hızlı bir şekilde dostlar başlayalım. Hadi oğlum be. Valla malzemeden bize zaten hani çok hiçbir şey vermesen de olur ya harbiden.
Hiçbir şey verme. <laughs>
3, 4. bu sanırım.
Geçen destansı çıkardın direkt.
Geçen direkt destansı çıkarttık ve şansı tükettik. 2 tane daha açıyorum.
Aa ama malzemeden kupon veriyor.
Ne kuponu?
Klasik.
Ha, klasik sandık kuponu veriyor. Doğru.
İyi veriyor hem de.
Tamam, şimdi kaç oldu? 190. Şöyle bir set var ama yani bunu gerçekten anlamsız dostlar. Buradan hiçbir şey almayız umarım ya. 10 tane vuruyorum, hadi bakalım. Ben yanlışlıkla giderim G parasını harcarım. Ha, dikkat etmeliyim buna.
Ya dikkat edelim ya.
<laughs> Buna çok dikkat etmeliyim. Bir onluyla başladık dostlar şöyle. Hadi oğlum. Verme oğlum. Verme.
Vermeden hiçbir şeye.
Verme. Vermedin hiçbir şey. <laughs>
<laughs>
Bir tane de klasikten onlu vuruyorum. Hadi bakalım. Klasikte abi zaten efsane setler var. Çok efsane şeyler var. Buz diyarı zaten inanılmaz.
İyi başladı he.
Evet. Bir de klasik sandık ben her açtığımda çok şey oluyorum. Ne derler ona? Çok heyecanlanıyorum böyle.
<laughs>
Her onlu da sürekli sanki buz diyarı gelecek gibi hissediyorum. Hadi oğlum. Verme. Aferin.
Süreli süre süre süre.
Ver böyle sürelileri. Ver sürelileri böyle. Oh. Oh, süreli akıt bize.
Akıt süreliği bize.
Klasiğe geçtik. Ben bu arada normalde arkadaşlar bir şeyi tamamen bitiririm sonra geçerim. İlk defa bir onlu bir onlu yapıyoruz. Dur bakalım Bulut. İyi mi yapıyoruz kötü mü bilemedim. Bak şimdi ya. Şans kötüyken şu malzemeyi bir tüketelim. Verme.
Ya tüket de kupon alırsın.
Verme. Aynen kupon alırız.
2-3 sandık.
Verme. Hiçbir şey verme. Helal olsun. Verme bize hiçbir şey.
3 tane verdi bak.
Kupon ver kupon. Bol bol klasik kuponu alalım. <laughs> Klasik kupon kuponu.
<laughs> Klasik kupon kuponu.
Klasik sandık kuponu. Ver bol bol klasik sandık kuponu ver kardeşim. Aferin oğlum sana. Aferin. Bütün şansımızı klasik. Şu klasiklik var ya, güzel olan her şeyi alalım bu kardeşimize ya. Hadi. Haydi. Bak çaktırmadan bitirdik ya, az kaldı hadi.
Bitti bitti, bir şey kalmadı, vermeyecek hiçbir şey.
Bitti bitti, hiçbir şey kalmadı hadi.
Çok iyi.
Ya verme verme, süresiz verme. Süresiz verme.
Bir şey de yok. Ananı <laughs> Verme artık.
Süresiz verme.
Aa.
Süreli ver. Ha tamam.
Kask veriyor bir de ya.
Oh. Oh.
Abi destansıya geçti. <laughs>
Abi destansı lütfen, destansı gelmesin.
Kask mask vermezsin ya.
Daha 120 tane var, sandık bitiyor Bulut.
Bu çok güzel bir onluydu.
Çok güzel bir olay.
<laughs>
<laughs> Bir de düşünsene, hesabın sahibi Mehmet Ali o kırmızı seti çok istiyormuş biz.
Biz vermesin diye dua ediyorsan.
Biz vermesin diye dua ediyoruz. Videoyu izlediğindeki Mehmet Ali'nin sıfatını eşkal. Böyle bakıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada hala like atmadıysanız kesinlikle birer şu an şans like attınız. Bak şu anda durup like atanlar bize şans gücü verdi. Ve sizin vermiş olduğunuz şans gücüyle malzemeden hiçbir şey çıkarmayacağız abi. <laughs> Malzemeden hiçbir şey çıkarmamak istiyorum hadi. Güzel bir şey yok arkadaşlar sandıkta.
Çok iyi şans. Çok iyi şans verdiler.
Çok iyi bir şans veriyorsunuz arkadaşlar, devam.
Bak 4 tane aynı sürede çok iyi. <laughs> Ya onlar zaten sınırsız oldu ama.
Çok iyi, çok iyi, bayağı iyi. Sana bir şey diyeyim mi Bulut? Burası böyle giderse var ya klasik yardırır.
Abi şu sınırsız oldu bu arada, gömlek var ya.
<laughs>
Haberin olsun da. Bir yıllık falan o şu an. Bak <laughs> hala onu veriyor. <laughs>
Sınırsızdan daha sınırsız oldu arasını. O kadar çok verdi ki. Şimdi arkadaşlar bak çok iyi gidiyoruz.
Oo, çok iyi gidiyor.
Son 5 kere onlu vuracağım ve böyle gidip hiçbir şey vermezse büyük ihtimalle bütün şansımızı klasikte patlatacağız değil mi? Bana öyle geliyor yani şu an.
Evet.
Yani evet, aynen öyle abi.
İlla ki bir şey vermesi lazım çünkü. Buradan vermesin ama.
Aynen öyle. Çok kötü bir şansı var. Aynen öyle.
Kuponlara bak. <laughs> Uy.
Kuponlar akıyor. Bu sefer oldu galiba bak. Bu sefer bir buz diyarı geliyor galiba bu videoda. Verme kardeşim. Bak konuştuk diye şımarma. Sana bakmak istemiyorum şu an.
Vermez be.
Heyecandan dolayı.
Hep dönüyor bu ama.
Heyecanımdan dolayı sana bakmak bile istemiyorum. Çok güzelsin ya. Bu sürekli %620.
Vermez. <laughs> Onu açma bence, en son açar.
<laughs> Onu hiç açmayalım aynen.
Evet, buna hiç dokunma.
Mantıklı.
<laughs> Kalsın o, açılır.
Verme. Vermiyorsun.
Vermedi, vermedi.
Vermiyorsun. Sakın vermiyorsun.
Vermiyor, vermiyor, vermiyor.
Helal sana.
Vermiyor.
Aferin.
Oh.
Aferin oğlum sana.
Aynen.
Geldik zurnanın zırt dediği yere. 7 tane düz açmamız gerekiyor abi. Aa, 36 UC'den bence bir tane yapalım. Bir tane 36 UC.
Yaptım bir tane. 36 bir şey.
Hiçbir şey değil bir tane 36 UC. Bak. Bunda bile dönüyorsa bu işte bir <laughs> puçluk var.
Dönüyor. <laughs> Dönmek istiyor her şeye. Her şeye de dönmek istiyor.
Kesin çok iyi item sahibi olacağız biz bu videoda şu an.
<laughs>
2 tane açtım, 5 kaldı. İlk onlu da şeyi hayal ediyorum böyle şu an. 5 tane destansı. 27 tane.
Ya hepsi dönüyor böyle. <laughs> Şak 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 şak.
Evet tamam, dandik bir set bu. Kaç etti? 2 tane daha açıyorum. Açacağım ilk onlu şu an bütün şansımızı patlatabilir. Bak şans doldu hesap şu an. Hesap şu an fışkırıyor. <laughs> Şans fışkıracak bu hesaptan. İzleyin, seyredin. Arkanıza yaslanın. Fışkırt bize. <laughs> Fışkırt. Bu çok sanki hesap çok şansımız yok mu lan acaba?
Şey ilk onlu diye olabilir.
İlk onlu diye evet.
<laughs>
Fışkırtacak değil mi bize?
Fışkırtacak fışkırtacak, ben de böyle yaparım.
Bizi fışkırtsın bizi. <laughs> Ay Bulut bayağı gidiyoruz. Oğlum ben utanırım lan çocuğa böyle. Düşünsene. Çocuk şimdi diyor ki benim güzel eşyalarım olsun diye biriktirmiş aylarca.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor.
Hani bir de heves edip bize de ulaşmış. Yani bunu da başarmış. Biz de hesabı almışız.
Daha var ya bayağı.
Şey hiçbir şey çıkartamadan geri verdiğimizi düşünsene Bulut. Utanırım bu arada.
Var bayağı, var var.
Dur bakalım.
Bu ne oğlum? <laughs> Speed.
Speed. <laughs>
Bu ne? Arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Son 100 tane klasik sandık kaldı. 10 defa daha onlu çevireceğim. Ve sonra UC'miz kalacak geriye. Ama şu an açıkçası lakin ki çok boktan bir şansımız var.
Bu kadar sandığa da ver yani ya.
Ver yani, sana kötü bir şey demek istemiyoruz ama. Aa. Olaya bak.
Şaka.
<laughs> Ton hiçbir şey vermiyor.
<laughs> Hiçbir şey vermiyor.
Yani destansıya geçtim, efsanevi, efsanevi geçtim, mor item vermiyor.
Speed veriyor.
Speed veriyor. Bu ne oğlum?
Verdi onlar zaten. Tabancayı vermiş.
Şu an inanamıyorum arkadaşlar. Ne yaşadığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Perdeyi kapatacağım. Perdeyi kapatacağım şu an. Öyle bir sinirlendim.
Dışarıdan görmezler.
Dışarıdan şansımızı efsanevi şansımızı bunu harcamış olamayız. Son 4 oldu. Bu böyle giderse UC'yi de ben klasiğe basasım gelir. Çünkü baya baya açmış olacağız ya böyle, hani bir yerde vermesi lazım yani. Oy! Nasıl yani?
Oo. <laughs>
Ananı satayım. O siktir.
Ay
Hastir. Hastir. Akıttı, fışkırttı.
Vural abi.
İşte bak dedim. Evi yıktım sabahın altısı.
Anlanız.
Sabahın altısı arkadaşlar.
Tamam da
Bu video 100.000 like gelmeli.
<laughs>
Bak biriktirdi biriktirdi. Nasıl patlattı gördün mü şanssızlığı?
tam lafının üstüne dedi bir daha.
Evet, neler yapıyorsun sen? Buz diyarı aldık, inanamıyorum. Oğlum çocuğu söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Uy, söyleme söyleme.
Hesaba girdiğinde şok olsun. O zaman UC ile bunu geliştirmeye oynayalım bir şekilde. Dur.
Mantıklı aynen çarklamak güzel.
Çok mantıklı.
Ha şey var ya.
Sanırım bir tane parçacığı da var bu arada.
Platin UMP şey var ya orada, ondan çıkar malzeme.
Evet. Poseidon seti bence bir level olup olmaması bir önemi yok bence. Buz diyarı...
Yok abi bunu geliştirebilirsin yani.
Evet arkadaşlar, şu anda umarım doğru yapıyoruzdur. Var olan UC ile de diyoruz ki buz diyarını geliştirmeye oynayalım. Hani Poseidon deneyecektik ama zaten bir seviye kalacak. Bir seviye kalıp kalması bence çok önemli bir şey değil. Buz diyarın varken onun geliştirilmesi daha mantıklı bence.
<laughs> Çıktı ya lan. <laughs> Şaka gibi ama.
Oğlum şaka gibi. Şu an var ya, o bütün verme işlerine okeyim. Yani razıyım.
Harbi.
Hiç fark etmez. Buz diyarı verdi abi.
Çok zor abi buz diyarı çıkarmak.
Ne demek ya, ben rahat 150 bin UC falan harcadım zaten. Abi aldık ya.
Uy.
Gerçekten buz diyarı aldık.
Kardeşim hayırlı olsun. <laughs>
İnanamıyorum. Bir tane şey var, malzemesi. Bu var elimizde, tamam mı?
Var mı orada malzeme?
Burada malzeme de var, boya da var. O zaman şuradan yürüyoruz. Hem de geliştirilebilir UMP'si de olur.
Aynen. Ha çıkarsa evet.
Var mı bakalım UMP'si? Geliştirilebilir hiçbir şey seti yok diye biliyorum ben. Hiçbir silahı yok diye biliyorum.
Olsaydı ressam şey gelmezdi.
Evet. Abi şunu bir elimize alalım şu bebeği. Ay Yok, almayalım, arkadaşları söyler.
Seviye atla desene be. Kaç istiyor mesela 2'ye?
Şöyle hemen kameramı kapatayım, siz de bakın.
2 istiyor.
Evet.
Ha, bir tane çıkarsa 2 yap, öldürme efekti.
Vallahi dur. Gittiği kadar artık. Artık gittiği kadar vallahi.
Malzeme çıkarsa şansa 4'e gider.
Arkadaşlar o kadar mutluyum ki hani tekrar söylüyorum, geçen videoda söyledim. Bana güvenip benim açmamı istiyorlar yani. Gerçekten şu an gerçekten çok mutluyum ya. Hani gerçekten böyle var ya, o kadar mutlu vereceğim ki hesabı geri. Bu farklı bir his. Gerçekten çok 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 mutluyum şu an. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hadi abi. Bol bol malzeme alabilir miyiz be? Oy!
<laughs> Oha artık ama.
<laughs> Direkt aldık, tek attık. Bundan sonra alacağımız UMP'ler malzemeye dönüşecek.
3.
Hayır, 1. 1.
1 mi? Ha, 1 mi bunda?
1 1. Sanırım 1. Emin değilim ama 1 olmalı.
Ha, okey.
Devam ediyoruz. Çok iyi. Bak çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hadi oğlum.
Bu ne? <laughs>
Malzeme verir misin dostum lütfen? Malzeme ver. Malzeme ver.
Ona da donma.
Ha, malzeme ver hadi. Bak lütfen. Hadi bak, keyfimiz yerinde. Sana bir şey demek istemiyoruz ama ver yani bak lütfen. Kanka malzeme ver be. Şurası doluyor bu arada aynı zamanda.
Bir tane vermem. Ha aynen bu.
Buradan şunu vermesin. Bu bizim hiçbir işimize yaramayacak. Silahı ya da...
Onu verecek ama.
Yes be! Çok güzel.
Güzel. Şu an 2 yapabiliyoruz.
Çok güzel. Çok iyi. Şu an 2 level yapabiliyoruz. Devam ki. Hadi. Ama malzeme verir misin bak, rica ediyorum. Hadi. Şu UC bitene kadar bize 3 malzeme daha ver. Yes! İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu.
Vermedim bir tane daha.
Bir tane daha verebilir. Burası 100 oldu. Hadi bir malzeme daha.
Yok şeyden dedim ya.
Hadi bir malzeme daha.
Buradan verdi şu an zaten.
Verdi mi?
Ha verdi.
Babayı verdi.
<laughs> Öyle biliyorum ki hani versin.
Babayı verdi. <laughs> Aynen. Garantiye almak istedim de tutmadı. Yes! İşte bu.
İyi.
Ver. Bir tane daha ver.
Bir tane daha, bir tane daha.
At bir tane daha. Serpiştir.
Ara sok oraya.
Serpiştir.
Sonda verdi.
Oo, efsanevi seti aldık.
Oy tamam.
Güzel.
Bunu aldık.
Bu güzel bir şey.
Ama malzeme lazım.
Ama malzeme lazım.
<laughs> <laughs>
Bir şey demek istemiyoruz ama malzeme daha çok lazım yani. Evet. <laughs> Son onlumuzu vurduk. Bir malzeme daha at be. Bir tane. Oo, seti fullledik. Bir tane daha malzeme at. At malzeme bir tane daha. Hadi. Dilenci gibiyim şu an. Bir tane at. <laughs> Ne oldu? Lütfen.
Şeyden ver, şanstan da verebilir.
Ya şunu vermesin ya. Hadi hadi.
Ona vermez onunla.
Hadi, hadi lütfen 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 lütfen.
Boş ver.
Yes be! İşte bu.
5 mi oldu?
Sanırım 2 seviye atlatabiliyoruz. 5 oldu.
5, o 5 olmuş.
2 seviye atlatabiliyoruz diye düşünüyorum şu an.
Kullan da direkt.
Dur, klasik sandık kuponu bekle.
Tam sandıkları aç abi.
Klasik sandık.
<laughs> Basarsın.
<laughs> Bu
Buz yer çıkar belki.
sonsuz bir döngü içindeyiz şu an, farkında mısın?
<laughs> Buz yer çıkar belki, orada şey yaparsın.
Düşünsene 3 tane malzeme gelir.
Malzeme.
Oy oy oy, efsane olur.
Çıktı sandım o.
<laughs> Abartma oğlum sen.
<laughs> Çıkar.
Devam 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 devam.
Hazır çıkmışken şey üst üste atarım.
<laughs>
<laughs> Al zaten çıkardın.
Zaten aldı da.
<laughs>
Atölye diyorum. Hemen sizin de beraber bakalım diye kameramı şu tarafa alayım. Tabii ki de kendi videomda yaptığım kolsuzluğu yapıp gidip de bunu basmayacağım arkadaşlar. Ama bunu bassam Bulut ölüm mesajına kadar gidebiliyoruz.
<laughs> Aynen. Ama yani.
Ama bence çocuk der ki abi mal mısın, niye öyle bir şey yapsın.
Bence bu. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Diye bir şey yok.
Bak eğer ki Bulut, eğer ki 3 level yaparsak bir sonraki seviyesi ölüm mesajı zaten. Geliştiriyorum kardeşim.
Tam basit oluyor ondan sonrası.
Evet 1 3 seviye. Lan çocuk diyecek ki ulan buz diyarı gelmiş bir de 3 seviye yapılmış yani.
Oy oy oy.
Bence çok güzel.
Ha, 4 istiyor baksana.
4 malzeme var ya.
Yani.
Biraz daha bol verse alırdık oradan.
Aynen.
Vallahi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Premium gelecek yani bir hafta sonra falan, 4-5 gün sonra veya. Eğer ki derseniz ki bu kardeşimizin ölüm mesajını yap derseniz, tamam mı? Bu videonun altına yorumlarda belirtin. Hem premium gelince o biriktirdiklerini de açalım, tamam mı? Hem de biriktirdiklerini açalım. Hem de UC yüklemesi yapıp yine ölüm mesajı ve daha ilerisine gitmeye çalışalım. Her neyse dostlar, eğer derseniz ki böyle de bir video yapalım, söyleyin. Aslında böyle de bir video yapabiliriz. Baksanıza şuna, bebek gibi olmuş. Beğeninize ve yorumlarınıza göre bunu da yapmayı düşünüyorum. Ayrıyetten dostlar bu şekilde sandık birikimleriniz varsa dilerseniz eğer bize ulaşırsanız yine bu şekilde yapabiliriz, açabiliriz yani. Güzel bir şansa sahibiz çünkü bak ikidir güzel şeyler başarıyoruz. <laughs> Buz diyarını bu takılı bırakmayacağım. Arkadaşları belki haber verir diye.
Abi şey yapsana. Tak bir. Bir de yeni beyaz seti giy bak çok.
Aa evet, dur.
Bak şimdi.
Oy! Oğlum!
Şapkayı çıkar. Bak şapkayı çıkar, onun şapkası var.
Seri katil.
<laughs> Baksana çok güzel durmadı mı?
Oy! Şuna bak. Bir de çanta var mı uyumlu? Gerçekten çok mutluyum ya vallahi.
Vardır. Ha şu beyazı tak bakayım altta abi.
Ya, gururla teslim edeceğim. Baba böyle iyi değil mi?
Bak altta beyazlı kanatlı bir şey gibi böyle.
Ha şu mu?
17 17 yazan ya.
Bu mu?
Heh. Bak daha iyi oldu.
Oo evet.
<laughs> Ama şu an <laughs> karakter çok iyi duruyor. <laughs> Yani.
Bambaşka bir hal aldı gerçekten. Vallahi çok mutluyum dostlar. Hani inanın süper oldu ya. Süper oldu.
Abi çıkar abi de görmesinler. <laughs>
Ben söylemeyeceğim bu arada. Hesaba girdiğinde kendisi şok olsun.
Söyle kendi görsün.
Hatta diğer videoda o, hani şok olduğundaki tepkisini bana bir mesaj yazacak ya sonuçta.
Aynen.
Onu da ekleriz değil mi? Ne diyecek ben çok merak ediyorum çünkü. Her neyse. Şimdi bunu da takmıyorum hatta.
Ha bu da vardı. <laughs>
Bunu takayım, bunu takayım. Belki fark etmez falan. Aynen burada da ölümsüz şeyimiz var.
Malzemede şey vardı işte o. 600 tane.
Ha evet. Evet doğru bak iyi hatırlattın abi. Az daha unutuyordum. Şunu açalım şöyle hızlıca. Ya zaten buradan ne verse olur. Bunu aldık.
Kaskı verdi.
Çantayı verse olur.
Çanta olur.
Karı verse olur.
Çantayı versin.
<laughs> Çok çok salak bir cümle oldu. Kar 98 verse.
Kardeş.
Oo, palayı ver. Aslında pala da güzel şekil duruyor.
Kılıç. <laughs> 30 tane bomba verdi.
Tamam, çok güzel abi. Vallahi var ya arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Bulut ağzına sağlık kardeşim. Buradan da bunu alalım.
Bunu da al abi.
Her şeyi alalım bu hesabı.
<laughs> Al ressam ondan iki boya.
Ama buradan ressam bir şeyler başarmıyor.
<laughs> Onu almıştır ama.
<laughs> Almış mıyım, tamam.
RP'deki ödülleri de al.
Tamam. Ya abartma.
Al al al.
Tamam al hadi onu da alayım.
Hepsini al.
Her şey alınmış olsun bu hesap.
UC seç, UC seç.
UC seçiyorum. <laughs> Bunlara da ver, her şeyi ver bize.
Son set.
Fullledik hesabı yemin ederim. Çok güzel.
Ya onu da oyna, <laughs> onu da oyna.
Tamam. <laughs> Ya bu abartma tamam ya, dur video çıkışı yapacağım ya. Vallahi arkadaşlar o kadar mutluyum ki size anlatamam gerçekten. Çok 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 tatlı oldu. Dediğim gibi videodan çıkmadan eğer birer like atarsanız ve hala abone değilseniz bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.